Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, daha hızlı video atmamı isteyen birçok arkadaşımız oluyor. Bu durum beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ancak elimden gelen en hızlı şekilde video yüklemeye çalışıyorum, inanın bana. Videolar hoşunuza gidiyorsa abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler dilerim. Beyler şöyle bir Lycan test edeyim dedim abi. Biraz da metin kesimlerim. İlk hava kılıcımızı aldık. Bu Lycan bize çok uğurlu geldi. Çok daha güzel seviyelere getireceğiz. Şu anki hasarı oldukça düşük. Ee, ama önümüzdeki günlerde şu kırmızı kurt ruhunu Grand'a götürürken e, veya şamanımıza bir kuşak aldığımız zaman artık aktif olarak bu karakterimize de kullanırken bence birazcık daha bir nebze daha fark ettirecektir diye düşünüyorum. Bir tık da mesela kalkanımıza şöyle bir on iki zeka falan getirirsek malum biliyorsunuz kırmızı kurt ruhu intelligence'dan güç alıyor. Zeka da geldiği zaman abi bununla beraber buradaki saldırı gücü de artıyor. Yani buna odaklanarak geliştireceğimiz bir Lycan gerçekten ikinci köyde yok edici bir hale dönüşebilir abi. Eve hava kılıcı kadar da yani bedensel savaşçı kadar da masraflı olmayacaktır diye düşünüyorum. Zamanla göreceğiz. Bu arada Pascal eventi geldi. <laughs> Benim de şöyle bir tavşanım var artık arkadaşlar. Zıp zıp ilerliyor gördüğünüz gibi. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti bu. Yani Mano falan hikaye. Bir de yüzde onda metin taşı gücü var zaten bu karakterimizin. Ya bu bineğimizin. O yüzden buna Mano'ya ihtiyaç yok abi. Böyle seke seke gezeriz biz bütün şehri. Evet arkadaşlar, aradan tam bir gün geçti. Şöyle pazarımı ben size bir göstereyim. Çok minik bir indirim yaptım. Yani hatırlıyorsanız kaç dört dokuzdan koymuştuk. dört beş yüze kadar indirdim. Ve bütün sandıklarımızın tamamını sattık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bereket versin. Şöyle üç won elli bir envanterimize indirelim. Bu arada hasta olduğum için burnum birazcık tıkalı. Sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar beraber sizle şimdi ne yapacağız? Malum biliyorsunuz elimizde şöyle <laughs> ne bileyim belirsiz böyle saçma sapan bir zehir kılıcı var. beş M'den aldık. Bununla gittik görev yaptık. Dedik ki acaba bize bağlı bir görev zehiri verir mi? Onu yanlışlıkla yedir, yedirmiştim ben petime. <laughs> Şey yapa daha satmıştık markete. Şimdi diyorum ki hadi gelin birlikte pazarda bir şu zehir artı sıfır böyle güzel ortalamalı zehirlerin fiyatlarına bakalım. Ben kalan parayla da hem şeyimizi halledeceğiz. Yani çok az zaten artı basma itemi eksiğimiz kaldı. İncilerimiz tamam. Kutsama kağıtları tamam. Ejderha parşömenleri tamam. Sadece birazcık şey alacağız. Beyaz inci alacağız. Öncesinde abi şöyle güzel bir zehir kılıcı bulalım kendimize. Nerede ticaret camımız? Abi üç fondan otuz üç ortalamalı atmış arkadaş. Yani bunlar fiyatları değil. Bakın otuz altı ortalamasını otuz altı M'den atmış. Ama bize kırk ortalama ve üzeri lazım. Bunun için de yeterli paramız henüz yok. Bir bakalım abi, bak otuz yedi ortalama aslında bir won'dan koymuş. otuz dokuz ortalama falan olsa bir won'dan alabiliriz aslında. Baksana arkadaş kırk bir ortalamayı on bir won'dan koymuş. Yani bu kadar da değil ya. Yani altı won idealdir diyelim. otuz sekiz ortalama beş won pahalı bence. Yani şöyle bir zehri arkadaş üç won'dan koymuş. Ya bak çok kafamı karıştırıyor mesela şu zehir. <laughs> Değer mi bilmiyorum ama bilmiyorum. Şu anda aralarındaki en uygun gözüme o geldi. Arkadaşlar ben bir Mojo Jojo ile konuşayım. Arkadaşımızla bir konuşayım. Eğer fiyatta şöyle küçük bir indirim yaparsa hani elli M kadar işte iki won elli M'den falan bırakırsa bu silah alabiliriz ya. Bence ortalaması gayet güzel. Alınabilir. Bir pazarlığımızı yapalım bakalım ne diyecek. Yani üç won'dan düşecek mi? Düşerse iyi olur bizim için de. Hem birazcık daha paramız kalmış olur yanımızda. Bir pazarlığını yapalım bakalım.
Yani maalesef arkadaşımız aktif değilmiş. Ben birazcık bir düşüneyim abi bunun üzerine. Eğer kafam atarsa bunu alırım. <laughs> Bunu artı basarız, kafam atarsa bunu alırım. Neyse ben, ben birazcık bir inzivaya çekileyim. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dakikalık bir inzivadan sonra o zehri almaya karar verdim. <laughs> Abi yok piyasada şu anda yok yani, kırk ortalamalar var. Onlar da en düşük altı won falan gördünüz. Ben çok da fazla zorlamak istemiyorum. Biz zaten bir tık daha böyle düz mantık ilerliyoruz. Ha otuz dokuz ha kırk ne fark eder hesabı. Yazana çok bakmıyoruz abi. Şöyle gelin Mojo Jojo arkadaşımızın bakalım eksiği yükseği falan bir şey var mı? Artı üç dümdüz otuz dokuz ortalama dört taşlı on numara zehir. Muhtemelen zaten kendisi artı basmayı denemiş ve lanet etmiş. Ki biz de artık oraya çok yakınız. <laughs> Şöyle abi üç fontan artı üç zehrimizi alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım şans bizden yana olur. Mojo Jojo basamamış, biz basarız diye düşünüyorum. E abi ben itemlerimi indireyim. Şöyle yirmi iki tanesini aldım. Kalanını da alacağım şimdi abi. Beyaz incirlerin depomuzda olması lazım. Bunları da alayım. Ben artı basma itemlerimi indireyim abi. Ondan sonra mekanımızda zehir kılıcını artı dokuz yapmak üzere görüşürüz abiler. Arkadaşlar her şey şu an envanterde, hemen göstermiyorum abi. Böyle o ikonik sahneyi beraber yaşayacağız. Ben şimdi savaş kağıtlarımı üretiyorum. Büyülü bakırlarım var. Kutsama kağıdım da var abi. Şöyle seri seri şu savaş kağıtlarını üreteyim. Bize böyle düşük artılarda bayağı yardımcı olacak bunlar. Evet arkadaşlar, savaş kağıtlarımızı da yaptık. Geldik Edile ile Cem Averi'nin V S attığı yere, mekana. Artık yeni mekanımız burası. <laughs> Şöyle abi size göstereyim. Her şeyimiz hazır. Yani sinirimizin bozulmasını gerektiren hiçbir sebep yok tabii ki. Artık bakalım ne kadar gerileceğiz, ne kadar stres yapacağız veya ne kadar sevineceğiz beraber göreceğiz. Hayırlısıyla diyerek ilk kutsama kağıdımızı zehirimize atalım. Güzel, çok güzel başladık. <laughs> Hemen savaş kağıdımızı atıyoruz. yüzde yüz geçiriyor zaten. Artı dört oldu. Artı beş olur musun? Artı beş olmadı maalesef. Tekrar artı dörde deniyoruz. Artı dört. Artı beş. Şöyle bakalım artı altı oluyor mu? Artı altı oldu arkadaşlar, çok güzel. Peki bundan sonrası için bir tane ejderha parşömeni atmayalım mı artı yediye? Atalım. Başarılı. Peki bir tane daha atmayalım mı? Maalesef başarısız. Şöyle deneyelim, tekrar başarısız oldu. Bilmiyorum da sanki bana şey gibi geliyor. Birazcık daha biz iyi getireceğiz gibi. Ben şöyle hızlıca bir vurayım bakayım. Her artı yedi olduğunda devam ederiz abi. Eyvah eyvah. Bizi çok zorlayacak gibi duruyor arkadaşlar bu. Girmese miydik acaba bu topa? Direkt gidip dokuz mu alsaydık? Yani ben şimdiden gerilmeye başladım. Daha başındayız yani yolun. Hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Allah nasip ederse inşallah artı altı olacak arkadaşlar. Biz de artı altı göremiyoruz. Kaldı ki artı sekizleri artı dokuzları göreceğiz. Baksanıza çok deli yakıyor ya. Çok çok deli yakıyor. Ben bayağı ümitsizliğe kapıldım şimdi. <laughs> Neyse devam, yapacak bir şey yok abi. Bu zehir bugün basılacak.
Lütfen artı altı olur musun? Teşekkür ederim abi. Artı yedi ol. Bitti gitti. Abi bu var ya felaket zorlayacak ha. Zehir mehir gerçekten çok sıkıntılı abi. Bu silahları basmayın. Bu silahları artı dokuz alın. Bizim yaptığımız hataya düşmeyin abi. Tekrardan artı altı oldu. Hadi artı yedi. Maalesef artı yedi olmuyor. Artı altı dahi olmuyor yani. Öyle söyleyeyim size. Artı altıyı bile görmek bizim için rüya haline geldi. Kaldı ki artı yediyi göreceğiz. Şöyle bir de yerini değiştirip vuralım bakalım abi. Yok. Artı yedi dahi geçmiyor ki, kaldı ki biz artı sekiz daha da artı dokuz yapacağız. Bayağı imkansız yapmışlar. Neden bu kadar zor yapmışlar? Hiçbir fikrim yok ama. Metin iki işte abi. Akıl sır erdiremiyorsun. Devam. İyi, artı altıya güzel geçirmeye başladı. Artı yedi oldu abi. Artı yedi oldu. Artı sekiz olur musun? Artı sekiz olur musun abi? Oldun mu yoksa? Ah be. Kandırırım diye düşündüm de. Yok. Yok yok yok, şaka şaka. <laughs> Şaka şaka şaka. Daha gitme. Daha nereye gidiyorsun? Aşağı gitme. Dur, sesi de aç. Biraz daha sinir olalım sanki, yetmedi. Yani yeterince sinir olmadık. Birazcık daha sinir etmek istiyorum kendimi. Allah Allah. Hadi hep bu sesi duyalım ya. Allah Allah. Lan ne oluyor lan? Ne? Demirciye deniyoruz abi. Ah lan ah lan, çok alışmıştık o sese. <laughs> Çok alışmıştık biz o sese be. Abi çok güzel gelmedik mi artı sekize kadar? Hadi bir de artı sekiz. Artık bu yolunu aldı mı gider. Güzel, tekrar artı yedi oldu. Bir de artı sekiz. Bir kere de artı dokuza dönüyoruz abiler. Hadi bakalım hızlıca. Ah be, ah be. Hadi artı sekiz. Daha gider abi. Daha onun yolu aşağısı. Ben dedim size bu daha gider. Artı altı oldu abi. Ama beni çok yordu. Artı yediye deniyoruz bir kere daha. Artı yedi çok güzel. Artı sekiz olur musun? Rica etsem olur musun? Olmaz. Hadi bir kere daha artı sekize deniyoruz. Abi artı sekiz oldu. Son iki demircinin el kitabı. Hadi bunu da geçer misin be? Hadi bizim yüzümüzü bu sefer güldür artık be. Ne oldu lan? Artı dokuz oldu. <laughs> Vallahi oldu. Vallahi başardık. Abi çok iyi ya. Oğlum bence bayağı iyi geçirdik ya. Son bir tane demircimiz kaldı. Dört demirci attık, artı dokuz oldu lan. Vallahi inanmıyorum ya. Allah bereket versin. Hayırlı uğurlu olsun yeni zehir kılıcımız diyelim.
Şöyle takalım. Şimdi hemen tipine bakmamız lazım. Hemen tipimize bakmamız lazım abi. Benim çeliğim nerede? Çeliğim nerede? Durun durun, çeliğimi alıp geliyorum hemen abi. Yani şu kombini var ya, şu kombini o kadar günlerdir hayal ediyordum ki. Arkadaşlar yani şunun bir vahşiliğine, şunun bir yok ediciliğine baksanıza ya. Çok güzel oldu. Artı dokuz zehirimizi de bastık. Ya ben çok beklemiyordum. Çok ümidim de yoktu. Dedim bunların hepsi herhalde boşa gidecek. Ben bir ümittir yaşamak bastık. Demek ki herkes bizim kadar şanslı değil. Biz bu konuda şanslıydık. Hayırlı uğurlu olsun abi zehirimiz. Hava kılıcımızı da yakalım şöyle. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ama sesi açık oynamayı planlıyorum aslında oyunu. Ama bakın şu Maro'nun sesine bir bakın. Yani her dakika sanki benim kulaklığıma meteor düşüyor. Bunun sesini aslında düzgünleştirseler bu oynanabilir de şu. Bak karganın sesine bak. Ses ver karga. Abi şu bilek seslerini kısmaları lazım ya. Çok rahatsız edici bence. Neyse. Biz şimdilik bir ses tekrardan kısalım abi. Ben şu an çok mutluyum. Şimdi hemen gidip bir sigara yakmam lazım. Çok özür dilerim. Arkadaşlar içtim geldim. Keyfim çok yerinde. Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. Biz inci konusunda biraz bokunu çıkartmış mıyız? <laughs> Abi yüz doksan yedi tane beyaz incimiz, yüz seksen üç tane mavi incimiz, iki yüzlü bilmem neyler falan, birazcık biz bokunu çıkartmışız sanırım bu işin. Şimdi ne yapacağız abi? Bunları da satacağız. Ben bunları bu arada beyler alttan alttan toparladım. Bir tık daha böyle bize sürpriz olsun diye alttan alttan toparladım. Zaten biliyorsunuz e, bu kutsama kağıtlarıydı bilmem neydi. Ben çok fazla ay ışığı açtım. Buradan hani bir çıtır anlayabilirsiniz ama Allah'tan kimse uyanmadı. Çok güzel oldu. Artı dokuzla bastık. on numara sürpriz oldu. Demirci kitaplarımızdan bir tanesi kaldı. beş tanesini çok rahat bastık. Daha hala da bir sürü ejderha parşömenimiz var. Şu itemler zaten bunlar çöpte. Abi şunlar güzel para eder. Kırmızı inciyi zaten şeyden gitmiş herhalde. İlk envanterimizde birazcık vardı galiba. Oradan gitmiş abi kırmızı inci. Bak iki yüz hala duruyor. Kırmızı inci çok pahalı değil ama mavi inci ile beyaz inciden şu an çok deli kar edeceğiz abi. Şimdi siz de göreceksiniz. Bakalım bir ne kadar ediyor. Ama çok keyfim yerinde ya. Paramız da var. Şimdi şeyleri de açacağız. Korlarımızı da açacağız. Oradan da bir para gelecek. Ben diyorum ki gidelim şamanımıza da birazcık şimşekli şimşekli itemler dizelim. Neden diyeceksiniz abi? Ya sürgünde kasılıyor evet de yani yerde yatmasındansa savaşçımızın yanında kasılması sanki bizim için daha iyi bir avantaj olur gibime geliyor. Ki onun dışında doksanlık map'e gittiğimiz zaman orada da şimşeğe ihtiyacımız olacak. O yüzden şu parayı bir toparlayalım bakalım kaç paramız olacak. Ona göre şamana da şöyle yani tabiri caizse böyle dandirik dundirik on beş şimşekli itemler dizelim. Arkadaşlar pazarımızı şöyle kuruyoruz. Beyaz incilerin onlusunu yirmi beş M'den attık. Biz bunları on sekiz, on dokuz, on beş M'lerden falan karışık toparlamıştık. yirmi beş M'den attık. Piyasası da yükselmiş. Bizim için çok iyi oldu. Onun dışında mavi incilerimiz var. Bunlar standart bir tık da. Yani on beş M'den zaten almıştık. Yani on dört beş yüzden sallıyoruz. Kırmızı inciler çok da önemli değil abi. elli tanesini yirmi beş M'den bunların da bu şekilde pazarımızı kuruyoruz. Buradan da çok güzel bir gelir gelecek abi. Alt gelir. Bitti mi? Bitmedi. Birazdan kor hesaplarındaki bütün korları yapacağım ve beraber kor açılışı da yapacağız. Oradan da şöyle bir yakut makut falan katlarsak var ya zenginiz. Zenginiz. Bildiğin paraya vuracağız abi. Hadi bakalım pazarımızı aktif edelim. Bol satışlarımız olsun. Vallahi var ya patır patır da beyaz incilerimiz satılıyor.
Hemen şöyle göstereyim size. Bayağı bir satıldı. Daha var iki dakika olmadı. Bir otuz tane satmışız abi. yetmiş üç an para gelmiş. Abi kafayı yersin. Acaba dur dur ne sürpriz olsun. Hepimize sürpriz olsun. Ben hala çok heyecanlıyım. O zehrin <laughs> artı dokuz olmasının büyüsünü daha üzerimden atamadım abi. Şöyle pazarımızda zaten muhtemelen bu gece bütün hepsi silinir. Bakalım buradan ne kadar kar elde edeceğiz. Yani total ne kadar toparlamıştık biz bunların hepsini? beş won'a falan tekabül ediyor galiba. Yani emin değilim. Bakalım ne kadar elde edeceğiz abi. Ejderha taşı parçası görevlerini dedim ki katakompta falan yapabilirim belki. Birazcık daha iyi olur. Ancak katakomba girmek için de Lucifer'ı yenmemiz gerekiyor. Eski ismiyle Azrail'i kesmemiz gerekiyor abi. Dedim ki şu artı dokuz zehrin şerefine bir Azrail gider. Hem de bize içerik olur. Kule yapmayı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Uzun uzun size göstermeyeceğim. Direkt Azrail katında görüşürüz abi. Arkadaşlar Azrail katına geldik. An itibariyle slotlar beklediğimden bayağı fazla vuruyorlar. Hatta çok fazla vuruyorlar. Neyse şöyle Azrail'imizi bulalım abi. En hızlı şekilde gidelim Azrail'i de keselim. Aha buradaymış iki gözümün çiçeği. Seriden şöyle daldım abi. Birazcık yaşama asılacağım burada. Hatta şöyle kendimi köşeye sıkıştırırsam en hızlı şekilde çat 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 keseriz abi. Ben çok hızlı çok rahat yaparım diye düşünüyorum da abi karanlık olmadığı için üzerimizde. Yani şeytanlar bize inanılmaz yerleştirdi. <laughs> Ona rağmen başarılı bir şekilde çıktık. Azrail'i de keseceğiz gibi duruyor. Şöyle her şeyimi de bastığımdan emin olayım. Azrail'in canı yarının altına geldi. Bu arada benim de Metin iki T R'deki daha ilk Azrail'im arkadaşlar. Ben buraya kadar bile gelememiştim oyunda. Şu an sizle beraber geliyoruz. Benim için tam bir nostalji şu anda. Evet, Azrail'i de başarılı bir şekilde kestik. Buradan Lucifer'ın sandığını ve küçülen kafayı alıyoruz. Bakalım ilk Azrail sandığımızdan bize ne attı? Hemen şöyle bir şeytan kralı sandığı var. Onu açalım. Ejderha tanrısı. Azrail bir de kırk ortalama zehir atıyormuş. Cennet kuşu yelpazesi var. Tahmin ettiğimiz vermedi maalesef. Arkadaşlar sanki burada bir de mavi ölüm geliyordu. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Azrail kestikten sonra mavi ölüm geliyordu. Bir iki dakikada mavi ölüm bekleyelim. Gelirse onu da keseriz. Maalesef demek ki ben yanlış hatırlıyorum. Direkt bizi aşağı attı. Neyse abi. Hanemize bir Lucifer kilidi yazdırmış olduk. Şimdi şey, şeytan katakombuna doğru ilerliyorum. Orada bir E T P görevini yapmayı deneyeceğim. seksen beş level'ım. Emin değilim düşer mi düşmez mi. Kaç level slotlar bilmiyorum da. Bir deneyeceğiz bakalım şansımızı. Buradaki slotlarda yetmiş dokuz seksen level. Düşürürüz diye ümit ediyorum abi. Şöyle bakalım. Evet. Ejderha taş parçası düşüyor. Burada çok rahat artık Ejderha taş parçası görevimizi yapabiliriz. Ben seriden bitireyim. Sonra diğer karakterdeki Ejderha taş parçası görevlerini de bitireyim. Ondan sonra beraber oturalım şöyle güzel bir kor açımı yapalım abi. Katakomp'ta görevimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle bir yirmili burada var, bir onlu da burada var. Bu onlu nereden geldi derseniz abi bir tane sandık açtık. Neydi? Ejderha sandığı mı ne açtık? Galiba bize şeyden verdi. seksen level sandığından verdi. Ondan açtık için on tane kor çıktı abi. Şamanımızda da var ama şamanımızdaki alamadığımız için bir kalsın orada. Ona da eğer bir E T P hesabı falan yaparsak veya şöyle onda da böyle bir Lycan'la beraber hani böyle bir altmış yetmiş tane biriktirirsek onunla beraber açarız. Alamayacağız zaten. Şu an savaşımızda otuz var. Ben şimdi diğer karakterlerin tamamının görevini bitiriyorum abi. Sonra beraber bir kor açılımı yapıyoruz.
Yani E T P görevlerini yaparken de boş durmak istemedim abi. Malum biliyorsunuz Paskalya eventi geldi. O eventi de anlatacağım size. Ee, ben de dedim ki Lycan'la beraber gideyim. Birazcık metin farmına çıkayım. Hem Ejderha Taş Parçası görevlerini de yapayım. Böyle Paskalya yumurta için, özür dilerim. Böyle bir büyülü yumurta falan da düşürürsek tadından yenmez. Beraber açarız. Bir de büyülü metal çıkarmış içinden. Oo, bugün karımıza kar deriz. Büyülü yumurtaların tamamını biriktirip açmayı planlıyorum ben abi. Satmaktan taraf değilim. Böyle birazcık da sandık açarak en azından içerik çeşitliliğimizi arttırmış oluruz diye düşünüyorum. Büyülü yumurtaların hepsini kasacağız. Toplu bir şekilde belki de haftalık büyülü yumurtaların hepsini birlikte açacağız. Yani var ya, nereden sarı bayrağa geçtik arkadaş. İkinci köyde dolaşırken kaç kere kayboldum ya. O kadar garip bir harita yapmışlar ki her yer her yere benziyor, her yer her tarafa çıkıyor. Metin yok. <laughs> Abi buradaki metin yerlerini bir öğrenmemiz lazım. Bu da bayağı zaman alacak gibi. Çünkü haritanın şekli bile zaten bir acayip. Neyse geçtik bir kere sarıya. Metin yerlerini yavaş yavaş öğreneceğiz böyle. Arkadaşlar şu anda cuma sabahı. Dün karakterlerin hepsinin E T P görevlerini tamamladım ama saat iki buçuk falan olmuştu. Dedim şimdi gece gece de videoya girmeyeyim, yatayım, sabahleyin girelim. Tertemiz hep beraber simyalarımızı, korlarımızı açarız. Şöyle pazarımıza da ciddi bir satış olmuştur diye düşünüyorum. Ben de bakmadım, beraber bakacağız şimdi. Bakalım abi. üç yüz yirmi dörtten bir satış var. Ben gece bunların fiyatlarını güncellemiştim. Ona rağmen bunların hiçbiri gitmemiş. Şöyle üç yüz yirmi dört emlik satışımızda envanterimize alalım. Bunlar da gittiği zaman herhalde aldığımız fiyattan daha fazlasına koymuş olup bir de üzerine kar edeceğiz. <laughs> Görünüyor yani. Hem zehir artı dokuz bastık hem de kar edeceğiz gibi görünüyor. Ben şunların fiyatlarına bir bakayım abi. Malum zaten yüksekten koymuştuk. Bunların piyasası düşmüştür tekrardan. Uygun fiyattan sallayalım. Beyaz incilerimizin fiyatlarını da güncelledik abi. Çok da bir şey değil. Önümüze bir iki yüz K'lık bir K S yemişiz. yirmi bir dört yüz doksandan biz de salladık. Onun dışında mavi incilerimizi de on üç emden attım. Şu depoda cennetin gözü, gözü bilezikler var. Şunları bir gramdan atayım da. Abi şu envanterimizi bir temizleyelim. Şu dağınıklığın içerisinde benim başım ağrıyor ya. Ben bir envanterimi temizleyeyim. Satılacak itemler varsa onları bir satayım. Şu mamaları falan petimize yedirelim. Satılacakları satalım. Hem envanterimizi hem bir depomuzu temizleyelim. Bakalım ne kadar bir de kar elde edeceğiz oradan. Şöyle sürgünde kastığımız cennetin gözü bilezikleri de attım abi. Buradan da bir ona para gelecek. Bütün depomu da envanterime çektim. Pazarımı şöyle şimdilik bir kurayım. Ben bunları ayrıştırırken belki beyaz inci, mavi inci falan bunlar da satılır. Şunları bir ayrıştıralım. Ne var ne yok. Bir hepsini bir pazara atalım. Üzerimizden çıkartalım abi. Arkadaşlar malum biliyorsunuz Emin Junior karakterine veda atıyoruz. Artık Lycan'ımızı geliştireceğimiz için bu karakteri silip onun yerinde bir E T P hesabı açacağım. Bugüne kadar bize verdiği emekten, destekten ötürü çok teşekkür ederiz. Karakterimizi sileceğiz. Silmeden önce de şöyle bir şey yapacağız abi. Savaş kalkanımız vardı. Artı dokuz. Dün Lycan'la bir tane arttırma kârı düşürmüştük. Bunları bir vuralım bakalım. Bunu da geçirdik. Başarılı. Bir tane savaşçımız da vardı. Şöyle Emin Junior'ı da deneyelim abi. Onu da bastık. O da başarılı. Çok güzel. İki efsun yaptık. Şöyle tekrar Lycan'ımızı alalım. Şimdi karakterimizi sileceğiz. Silmeden önce şu arttırmalarını atayım dedim abi. İki arttırma da çok güzel geçti. Ee, biliyorsunuz malum bizde eskiden attığımız efsunlardan kalan birkaç arttırma daha vardı. Bunları da atalım. Kalkanımıza şöyle bir zeka falan getirirsek on iki çok daha fazla hasarımızı arttıracaktır diye düşünüyorum. Bir de sersem getir. Şimdi Paskalya eventi var. Eventteki maymunlar sersem atıyor. O maymunların sersemini de yememiş oluruz diye düşündüm abi. Yeri geldi kahrımızı çekti. Yeri geldi efsun kastık. Arkadaşlar gün karakterimize veda gündür. Hüzünlü bir veda oldu bu. Ama İkimiz için de en iyisi buydu. Görüşmek üzere Emin Junior.
Boğazımda düğümlenen. Evet, zamanı geldi abi. Epeydir korlarımızı biriktiriyoruz. Şu an toplamda yüz yirmi beş yüz yirmi altı tane kor var galiba, yanlış saymadıysam. Hemen abi serice şunları açalım. Buradan bize çok güzel bir kar gelecek diye inanıyorum. Yani bu zehri bastıktan sonra şansımız müthiş açıldı bence abi. Haydi. Evet, hepsini açtık. Şimdi geldik şöyle bir bakalım. Vay maşallah, ne güzel görünüyor elmaslarımız. Çok güzel elmas atmış. Yakut'a bakıyoruz. Yakut'u daha güzel atmış. Arkadaşlar şuradan da artık bir antik alamazsak bizim yüzümüze tüküreyim. Yeşim fena atmamış. Diğerleri de bu şekilde. En iyi hatta Yakut atmış. Çok güzel abi. Bu sefer Yakut'u en son atmayacağım. Sırayla gideceğiz abi. Şöyle elmasla başlayalım. İlkini geçirdik. Ben yine yontulmuş atarım hepsini. Yontulmuştan devam ederiz sonrasında. Evet, hepsini yontulmuşa geçirdik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel elmas attı. Yakut'u da fena atmadı. Yeşimimiz bu şekilde. Yeşimi çok güzel geçirdi. Safirler bu şekilde. Grana birazcık az var. on üç daha bir tık daha az var. O zaman sırayla elmastan başlayalım abiler. Bakalım. Alamadık. Yani ilk enderimizi aldık şöyle. İkinci enderi alamadık maalesef. Maalesef ikinci ender gelmiyor. İkinci enderimizi aldık. Yakut'a geçelim. Yakut'tan ümitliyiz abi. Güzel. Bir de bir ilk enderimizi aldık. İkincisini vermedi. Üçüncüsünü vermedi. Dördüncüsünü verdi. Şöyle beşi de ver bize. Beşi de vermedi. Hadi şunu ver. Verdi. Çok güzel abi. Geçelim yeşime. Vermedi maalesef. Yaktı bunu da. Yeşimi maşallah çok güzel yakıyor. Bir tane aldık abi ender. İkinci enderimizi aldık. Üçüncü enderi de aldık. Çok güzel abi. Safir'e geçiyoruz. Safir'den ilkini yaktı. İkinciyi yaktı. Üçüncüden bir tane ender almayı başardık. İkinci enderimiz geldi. Bunu da geçirir misin? Geçirmedi maalesef. Geçelim Grana'ya. Grana'da ilk enderimizi aldık. İkinci enderi aldık. Üç de gelir mi? Üç gelmedi. on x'e geçiyoruz. on x'ten ilk enderimizi aldık abi. İkinci enderi vermedi. Çok güzel. İkinci enderimizi aldık şöyle. Üçüncü enderi de aldık. Çok çok iyi. O zaman tersten başlayalım. on x'te başlayalım. Devam edelim abi. Şöyle üç kere deneme hakkımız var. İlkini deniyoruz. İlkinde antika alamadık. Bir tane daha deniyoruz. Evet, on x'ten antikamızı aldık. Çok güzel. Devam et. Sa- şey Grana'dan bir tane deneyebiliyoruz. Bakalım tek de antikamızı verecek mi? Maalesef Grana'dan antika alamadık. Safir deniyoruz. Safir'den de alamayacağız gibi duruyor. Öyle hissettim abi. Aldık. Çok güzel. Safir'den de bir tane antika aldık. Sıra geldi Yeşim'e. Yeşim'den iki tane almamız lazım. Ben öyle istiyorum. İlkini aldık abi. İkincisini alıyoruz. İkincisini alamadık maalesef. Şimdi geldik babaya. Baba şu ikisini de versen bize. İlkini yaktı. İkincisini yaktı. Üçüncüsünde yakutumuzu almayı başardık. Güzel abi. Bir tane yakut da bizim için gayet yeterli. Bir tane de elmas versen tamam, daha ne isteriz abi. Hepsinden neredeyse Grana hariç birer antika aldık. Çok güzel kar var. Vallahi şöyle hesaplayamadım ama güzel kar var. Güzel. Neyse şimdi bunları da pazara bakayım. Fiyatlarını ee, ben size güncel rakamları da söyleyeyim. Güncel fiyatlarına baktım şu anda simyalarımızın. Arkadaşlar güncel fiyatlarıyla beraber, yani pazardaki minimum fiyatlarıyla beraber tam bize on bir won gelir getirdi. Çok güzel. dört won da envanterimizde var. Toplamda on beş wonumuz var. Bence gayet güzel. Çok çok güzel. Daha pazardan da çekeceklerimiz var. Pazardaki şöyle satışımızı size göstereyim. Pazardan da şu anda seksen yedi emlik bir satış olmuş. Yine muhtemelen K S yedik. Ee, şöyle bazı şeylerimiz satılmış, çöplerimiz satılmış, çöp itemleri. Ben tekrar buraları dolduracağım, tazeleyeceğim. Ama öncelikle şeylerimizi atacağız. Ben bir pazarı kurayım, ondan sonra devam edelim.
Şöyle simyalarımızı koyduk arkadaşlar. Fiyatları da göstereyim size. iki won'dan elmasımızı, beş won'dan yakutumuzu, bir won yetmiş dokuz M'den yeşimimizi, seksen beş M'den safiri, bir won otuz dokuz M'den de on x'imizi attık. Pazarımızı şu şekilde aktif ediyorum. Ben diğer itemlere de bir fiyatlarına bakayım. Daha sonra da güncelleyeceğim bu beyaz incilerde falan. K S'ymiş miyiz? Ona göre fiyatlarını güncelleyeceğim ama pazarımız genel itibariyle bu şekilde. Bu arada yağ, yakutumuz satıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız biz. Malum biliyorsunuz bizim E T P karakterlerimizin tamamı otuz level'dı. Biz artık bunları otuz level'da tutmayacağız. altmış bir level'a çıkartacağız. Neden bunu yapacağız abi diye sorarsanız arkadaşlar altmış bir level'da Şeytan Kulesi'nde E T P farmı çok daha rahat yapılıyor. Ee, ben bu işlemleri bir tık daha hızlandırmak istiyorum açıkçası E T P farmını. Çünkü benim çok fazla vaktimi alıyor. Almasın abi. Tertemiz gidelim. Karakterlerimizin hepsini bir altmış bir level'a atalım. Bir arkadaşımız saatliğini iki won'a kasıyormuş. Ben bütün karakterlerimi bir üçüncü kata dizeyim. Zaten bir saatte tahmini hepsini hatta yapabiliriz altmış bir level'da düşünüyorum. Onların malzemelerini falan ben bir toparlayacağım. Daha sonra E T P karakterleriyle beraber üçüncü katta görüşürüz abi.